İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde panel hakkında bilgi vereceğim. Geçen dersimizde Group Box hakkında bilgi vermiştik. Group Box panele hemen hemen benziyor. İki tane farklı noktası var. Birincisi, evet, önce panel ekleyelim. Panel arkadaşlar Containers'tan panel diyoruz. Şurada evli bekar. Bunları panel birin içerisine alalım. Panelleri biraz küçültelim. Evet, panel bir arkadaşlar. İkinci bir panel ekliyorum. Bu da çocuk sayısı olacak. Bunları da panel ikinin içerisine atıyorum. Bunu da biraz küçültelim. Birinci fark arkadaşlar, Group Box'ın üzerinde text vardı. Panellerde text olayı yok. İkinci farkı, kaydırma çubuğu ekleniyor panelde. Group Box'ta böyle bir özellik yok. Mesela şunu biraz küçültelim. Sadece bir seçenek ve iki seç bir, seçenek, bir seçenek gözüksün. Kaydırma çubuğun gözükmesi için panel seçiliyken arkadaşlar auto scroll özelliği true olması gerekiyor. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Panel ikiye auto scroll özelliğini true yaptım. Bakın arkadaşlar, otomatik olarak kaydırma çubuğu ekledi. Bu özellik Group Box'ta yok. Ama panellerde böyle bir özellik var. İhtiyaca göre artık hangisini kullanmak istiyorsanız istediğinizi kullanabilirsiniz. Evet, tekrar Group Box şey paneli seçip auto scroll olayını false yapıyorum. Evet, diğer özellikleri uygula butonuna çift tıklıyoruz. Panel nokta back color özelliği arkadaşlar arka plan renginin değişmesini sağlıyor. Color nokta red dedik. Ne yapacak? Arka plan rengini, panel birin arka plan rengini kırmızı yapacak. Panel birimiz hangisiydi? Soldakiydi. Uygula dedik. Panel birin arka plan rengi ne oldu? Kırmızı oldu. Daha sonra fore color arkadaşlar. Bu da yazı rengini değiştiriyor. Color nokta evet, blue dedik. Ne yapacak? Panel birin yazı rengini mavi yapacak. Evet, panel birin içerisindeki tüm nesneleri ne yaptı? Yazı rengini mavi yaptı. Diğer bir özelliği arkadaşlar enable. Enable'ı false olduğu zaman arkadaşlar pasif duruma geçiyor. Yani herhangi bir seçim yapılmıyor. Evet, şu anda herhangi bir seçim yapabiliyoruz. Uygula dediğimizde ne yaptı arkadaşlar? Pasif duruma geçtiği için seçme işlemini gerçekleştiremiyoruz. <clears throat> Evet, diğer bir özelliği arkadaşlar, visible özelliği. Gizlenme. False olduğu zaman visible özelliği ne yapıyor? Gizlenme sağlanıyor. Tıklandığı zaman ne yapacak butona? Şu anda gözüküyor panel bir. Tıklandığı zaman ne yaptı arkadaşlar? Panel bir gizlendi. Şimdi arkadaşlar bunun e, panelde gizlenme ve ekrana getirme olayını e, metotla da yapabiliyoruz. Panel bir nokta evet, hide, hide bu bir metot arkadaşlar. Hide metodunu arkadaşlar gizleyebiliriz aynı zamanda. Visible veya hide'i kullanabiliriz. Evet, uygula dedik. Ne yaptı? Gizlendi. Hangisini kullan veya show var mesela. Onu da ilk başta gizleyelim. Daha sonra nokta show. Evet, başlangıçta gözükmesin. Seçiyorum. Mesela başlangıçta visible özelliği false olsun, gözükmesin. Tıkladığımız zaman ekrana gelsin. Ve çalıştırdık. Şu anda ekranda gözükmüyor. Uygula dediğim zaman ne yaptı arkadaşlar? Show dediğim için panel bir ekrana gelmiş oldu. <clears throat> Evet, Group Box'ta yaptığımız örneğin aynısını yapalım arkadaşlar. Burada mesela diyelim bekar seçildiği zaman ne yapsın? E, panel iki gözükmesin. Evli seçildiği zaman panel iki otomatik olarak gözüksün. Evet, radyo buton üzerine çift tıklayıp checked change, yani seçildiği zaman e, ne yapmasını istiyorsam ne yapıyorum? Bu olaya kodlarımı yazıyorum. Ne diyorum buraya arkadaşlar? Panel iki nokta, burada ister visible kullan, isterseniz show ve hide kullanın arkadaşlar. İkisi de aynı. Ne yapsın arkadaşlar? Panel iki e, bu bekar olduğu için bunu gizleyecek. Hide diyelim, gizlensin. Evli tıklandığı zaman da panel iki nokta show görüntülensin. Başlangıçta ne yapacak arkadaşlar? Bu gizli kalsın. Ne diyelim? Visible false diyelim arkadaşlar. Çalıştıralım. Evet, şurada galiba her ikisini de gizledik. Evet, başlangıçta diğer örneği denerken panel birde gizlemiştim. Onu şimdi açalım. False'tı. Bunu hemen true yapıyoruz.
Evet, bekar zaten gözükmemesi gerekiyor. Evli tıkladığım zaman gözüktü. Bekar tıkladığım zaman tekrar gizlendi. Bir de şu vardı arkadaşlar. Başlangıçta evli ve bekar herhangi bir seçili gelmiyor. Hangisi seçili olarak gelmesini istiyorsanız onun checked özelliğini true yapmanız gerekiyor. Mesela başlangıçta bekar seçili olsun. Ne yapıyorum? Checked özelliğine gelip burayı true diyorum. Burada arkadaşlar bir ilk olarak seçili gelsin. Checked özelliği true diyorum. Evet, tekrar çalıştıralım. Evet, başlangıçta bekar seçili geldi. Evli tıkladığım zaman bir seçili geldi. Evet arkadaşlar, panel hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.